Merhaba, ben Semra Emre Aydın. Bağlar Gençlik Merkezi'nde bilgisayar destekli muhasebe kursu öğretmeniyim. Bugün ilk konumuz olan KDV hesaplamaları ile dersimize başlayacağız. İlk dersimiz olan KDV hesaplaması için öncelikle KDV hesaplama formülümüzü vereceğim. KDV nasıl hesaplanır? Tutar çarpı KDV oranı bölü 100 olarak KDV'yi hesaplayabiliriz. Birkaç tane örnekle pekiştirelim. 100 TL'nin öncelikle %1, sonra %8, son olarak %18 KDV'sini tek tek hesaplayalım. Sorduğumuz sorudaki bilgileri verdiğimiz formüle entegre edelim. Tutarımız 100 TL idi. Çarpı KDV oranımız 1 bölü 100 diyoruz. Buradan KDV'miz 1 olarak çıkıyor. Aynı şekilde 100 TL'nin %8 KDV'sini hesaplayalım. 100 çarpı 8 bölü 100 dediğimizde 100 TL'nin %8 KDV'sini 8 olarak buluyoruz. Son olarak 100 TL'nin %18 KDV'sini hesaplarken tutar çarpı KDV oranımız 18 bölü 100 dediğimizde 100 TL'nin KDV'sini 18 TL olarak buluruz. Bu ürünlerimizin satış fiyatına geldiğimiz zaman 100 artı 1, 101 TL KDV'li bir satış fiyatı vardır ürünümüzün. 100 artı 8, 108 TL KDV'li satış fiyatıdır. Aynı şekilde 100 artı 18, 118 TL ürünümüzün KDV'li satış fiyatı olmaktadır. Verdiğimiz KDV hesaplama konumuzu bir soruyla pekiştirelim. Ki örneğimiz KDV oranları birbiriyle aynı olan bir alış ya da satış faturası çözümü. Biz şimdi bu çözümü yapacağız. Bu çözümle ilgili yapacağımız ilk şey her faturada olması gereken tutar hesaplamak. Tutarı hesaplamak için yapacağımız ilk adımımız birim fiyat ve adeti çarpmak. Tek tek birim fiyat ve adetleri çarpıp tutar kısımlarını bulacağız şimdi. İlk tutarım olan 2100,30 çarpı 4 diyorum. 200,10 çarpı 6 25.200,60 olarak bulduk. 5120,80 çarpı 3 15.362,40. 2020,90 çarpı 2020,90 çarpı 2 diyelim. 4041,80 olarak bulduk. 3150,80 çarpı 5 15.754.
970,20 çarpı 7 6791,40 olarak tutarlarımızı bulduk. Bundan sonraki işlemimiz faturamızın sonuç kısmı olan toplamı bulmak. Tutardaki bütün sayılarımızın toplamını alıyoruz. 8401,20, 25.200,60, 15.362,40, 4041,80, 15.754 ve son rakamımız 6791,40'ı topladık. Toplamımız 75.551,40 oldu. Tamamının KDV oranı birbiriyle aynı olduğu için toplam fiyat üzerinden KDV'mi hesaplıyorum. KDV oranım %18, toplam fiyatım çarpı 18 bölü 100 diyorum. 13.599,25 olarak hesapladık. Genel toplama ulaşmak için toplamda bulduğum sayımla KDV'yi birbirine ekliyorum ve genel toplama ulaşmış oluyorum. 89.150,65 benim bu faturamın genel toplamı olmuş oluyor. Bugün KDV oranları birbiriyle aynı olan bir fatura çözümledik. Bir sonraki konumuz KDV oranları birbirinden farklı fatura çözümleri olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere.